Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven oynuyoruz. Bunlar. Yanımda Topraklardan var. Ardan oynamıyor. Ardan izliyor yanımızda. Şu an Toprak'la oynuyoruz Brookhaven. Toprak'ın karakteri. Evet Toprak, ne yapalım?
Şimdi
Ev yapalım bence. İlk önce bir arabayla gidelim.
bir dakika.
Araba yap, araba.
Ben
Toprak Premium'la gitsenize.
bir dakika, araba seçeceğim.
Evet arkadaşlar, Toprak'ta gördüğünüz premium var.
Hemen 200'e getireceğim size.
Of, çok iyi kanka. Adam çok iyi.
Hazır mısınız? Oo.
Hazırız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanka ev yapalım, ev yapalım. Nereye? Kanka denizlik alanı yapalım.
Yanlış yere girdik. O zaman sizi uçakla getireyim.
Uçak. Kanka. Kanka şuraya ev yapalım mı karşıya?
Hayır gel şimdi.
Kanka karşıya ev yapalım.
Oraya gidemeyiz, gel bir.
Uçakla gideriz.
Gel işte.
Uçakla gideceksin oğlum.
Sen gel buraya.
Ha, anladım. Bunu gelmeye çalışıyorum.
Gelsene. Atla.
Kanka gel şuraya gemiyle gidelim ya.
Hayır ya.
Kanka gemi. Kanka lüks gemi yap.
Yok o kadar. <laughs>
Neden? <laughs>
Bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Kanka mükemmel görüntü ya.
Kanka bu arabayla niye gidiyorsun Allah'ını seviyorsan.
Bir şey olmaz.
Kanka uçak. Kanka git. Kanka no seçecek, no seçecek.
Ya hayır ya, hem uçakla gezeriz.
Tamam. Ondan sonra ne oluyor, ev yapak.
Tam zaten uçakla gideceğiz.
Tamam.
Tamam. 2 saatte anca geçiyoruz. <laughs>
Oğlum yeter artık şu arabaya. Fakir gibi gözüküyor.
Evet. <laughs>
Allah'ım sen bana akıl fikir ver.
Şimdi buradan kart al. Bu kartı. Kart alsana.
Kanka ben hiçbir... İşle işle. İki tane aldım, Allah kahretsin.
Arkadaşlar neden? Ha girdim.
Girdim kanka ben. Bak bak. Kanka ben nereye bindim?
Arkadaşlar ben sadece arkama bindim.
Arkana nasıl bineceğim?
Oğlum niye atlıyor? Oğlum atlama. Sana. Aa, kızanım.
Aa bindi, tamam bindi.
Tamam arkadaşlar <laughs> gidiyoruz.
Evet uçuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey yok. <laughs>
Toprak girme artık.
Tamam.
Şuraya git kanka. En iyi yer neresi? En iyi lüks yer ev yapmak için.
Arkadaşlar borsa 200 uçuruyorum işte, benim değerimi bilin ya. Bütün videolarda oynayayım mı artık?
Yani isterseniz oynasın bütün videolarda.
Aa, yorum yazın.
Premium var.
Yanlış yere geldik.
Oğlum kanka. Kanka.
Ha.
Atladım ben.
Niye Burası değil çünkü.
Burası değil mi?
O zaman
Arden, Arden git, Arden git, Arden git.
Arkadaşlar Arden çok ses çıkartıyor. Şu an
Kanka oraya ev yapılmış.
Oğlum sen ne ara uçaktın?
Uçaktayım ben, uçaktayım.
Ha, oğlum burayı da ev yapmış. O zaman size ya no 10 no kaça gel, no 15'e atlı uçaktan no.
Kanka. 15 fakir.
Wow. Ne yapalım kardeşim?
Dur şeye git kanka, dur.
Ya oğlum no 15'te dolu.
Şeye git.
No.
33 33.
Oğlum 33'ü açamıyorum.
Neden?
Oğlum premium değil o. No 24'e gel, no 24.
Ha doğru. Kanka no 24. Otururken ışınlanmasın, Allah kahretsin.
Attı o zaman uçakta.
Kanka daha lüks ev bulamadım mı? Kanka evlere bakabilir miyim? Evlere bakacağım, evlere.
Kanka. Evet arkadaşlar, şu an ben oynuyorum. Karakterim nasıl ama, değil mi? Mükemmel.
O benim.
Hayır ya.
Ha sen kendinden mi diyorsun ya?
Ha.
Tamam. Şu evi yapsaydın ya.
Arkadaşlar evet devam ediyoruz.
Koşarak gelin.
Tamam.
Kanka gel araba yapalım lüks. Az önceki arabayı yapalım.
Ya ne yap? Oğlum biz ne yapıyoruz?
O da arkadaşı yapsın hemen, o da arkadaşı.
Ama bence Brighter çalmaya girelim.
Kanka benim o da arkadaşı yap.
Tam yaptım, Brighter çalmaya girelim.
Tamam ya kanka.
Ben oynamıyorum ya.
Kanka hadi o da arkadaşı.
Ben gidiyorum ya.
Kanka git ya. O da arkadaşım hadi.
Yaptım. Allah Allah.
Nasıl be? Nasıl be? Nasıl be?
Bak şimdi banlarım sana.
Ha. Tamam kanka lüks araba yap.
Yo.
Aa.
Ne öyle?
Kanka az öncekini yapsana.
Gelsene. Hayır bu daha iyi.
Tamam alev çıkar.
Yok.
Maksız yap. Of kanka yakıyorsun. Of. Kanka ev kilitli değil galiba.
Ne yapayım?
Kanka gel. Kanka evi gezdireceğim, bekle. Evi gezdireceğim. Evet arkadaşlar eve bakıyoruz. Burada mistik garajımız var. Burada mistik odamız var. Şurada mistik havuzumuz var. Kanka. Kanka sen öyle sesler çıkarabiliyorsun doğru. Burada havuzumuz var gizem.
Araba yanıyor. Gidiyor.
Burada şey lan bunlar neydi?
Ne olabilir?
Spor alanı. Unuttum da pardon.
Aa, come on, come on.
İşte burada oturma alanı var, şey var.
Oğlum
Burada mutfak var, burada balkon var. Burada mistik tuvaletimiz var.
Tuvaletimiz var.
Şurada kütüphanemiz var, televizyonumuz var.
Videonun şey
<laughs>
Arkadaşlar havuzun içine motorla girdim.
Evet, burada yatak odası. Çıkma çıkma, göstereceğim. Burada mistik banyomuz var.
Tamam, bir daha gireyim.
Burada mistik odamız var.
Bir daha gireceğim. Bak bu sefer ne?
Burada mistik odamız, mistiğin ötesindeki banyomuz.
Mis. Mis.
Mistiğin ötesindeki bir tane otomatik, mistiğin ötesindeki giyinme yeri. Yok mistik kanka.
Bu Beşiktaş formalı adama benziyor. Hani var ya bir tane öyle öyle abi abi gel. Havuzun içine girdim. Ya videonun
Kanka bak sen kanka kanka kanka. Kanka, kanka çıkak gel.
Bak şimdi uçuyorum uçuyorum, bak uçuyorum.
Banko sayak banka. Banko sayak.
Bak uçuyorum.
Ha banko sayak. Yapma.
Ya ne olacak kardeşim, kahve değil. Allah Allah. Gel buraya.
Bu arada köyde kahvede oynuyoruz arkadaşlar. Sıkıntı olmaz değil mi?
Olmaz kardeşim.
Ses geliyor da.
Oo.
Rahat edin.
Karombele uçuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar korkmayın, bizi kaçırmıyorlar. Arkadaşlar korkmayın, bizi kaçırmıyorlar. Sıkıntı benim, kuzu tenim, kazandım abi, kombinim
Kanka gel banko sayak.
Sıkıntı benim.
Şu an saat gece
Saat gece 3.30 arkadaşlar.
10. Bok 12.
Kazandım oğlum, kombinim 100.000, şeklimse çok iyi, özgüven katli, caddedesi, harbi çıkası.
12 11. Aldın mı şeyi?
Çıkası ayran yanında şalgam, memleketten bak mutlaka.
Kanka. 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 Kanka benim kaçtığım yerden kaç. Benim kaçtığım yerden kaç.
Biz orayı bilmiyor muyuz kardeş? Sen patlat, ben kaçacağım. Lan sen patlat.
Ben niye patlatıyorum gerizekalı?
Sen patlat lan. Tamam Allah Allah.
Kanka ben elime şey aldım mı? İşlemedi. Kanka sen kaçıyorsun ki.
Yok kaçmadım.
Sen hazırdasın.
Oğlum bekliyorum seni.
Patlatmadım. Başka yeri patlattım. Ben senin nerede olduğunu biliyorum ki.
Nerede?
Geleyim mi?
Gel reis.
Ananı kanka. Kanka sen patlat be gel ya.
Sen patlat Allah Allah, ben yokum. Ben yokum kardeşim.
Şimdi seni bulacağım, iyi izle. Kanka ben patlattım, o işlemedi. Real Madrid Juventus maçı. Kanka ben patlattım, işlemedi.
Tamam ben saklandım.
Ben senin nerede olduğunu biliyorum. Yanına geleceğim.
Yeah.
Kameralara bak.
Bir yerleri kocaman. Wanda bir yerleri kocaman.
Lan niye kapadın burasını?
Ben orada yokum reis.
Oğlum neredesin be?
Yokum kardeşim.
Kapatacağım mı?
Yokum. Allah Allah, ben neredeyim ya?
Kan gel buraya, gördüm.
Ben neredeyim acaba? Bakın ben buradayım.
Lan gel gidelim be. Gel kaçak.
Tamam, ben kaçtım bile.
Lan gel be, şımarma.
Beni bulamazsın.
Lan şımarma, gel be.
Van'dan ara bir yerleri kocaman.
Sus kızım. Lan gel be. Şımarma.
Su değil.
Araba yap bana. Araba yap bana.
Hayır, internet gitti ya.
Tekrar gitsene.
İnternet yok şu an. Ben tost yaptırmaya gidiyorum.
Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bye bye.